Peki bu dersimizde ise while döngüleriyle alakalı uygulamalar yapalım. Şimdi yapacak olduğumuz uygulamalar şu şekilde. Sayılar listesini while döngüsüyle ekrana yazdıracağız. Bunu for döngüsüyle yapmak oldukça kolaydı. Ancak bunu while döngüsü üzerinden de yapalım. Bu durumda while döngüsü için bir kontrol değişkeni tanımlamamız gerekiyor. Örneğin bir i değerini sıfırdan başlayacağız ve sayıların eleman sayısı kadar bunları tek tek dönüp elemanlara tek tek ulaşmamız gerekiyor. Tabii ki for döngüsüyle daha kolay ancak while döngüsüyle de yapılabilir. Peki ikinci soruda ise başlangıç ve bitiş değerlerini kullanıcılardan alıp aradaki tüm tek sayıları ekrana yazdıracağız. Üçüncü soruda ise bir ile yüz arasındaki sayıları azalan şekilde ekrana yazdıralım. Yani birden yüze değil de yüzden başlatıp geriye, yani bire kadar gidip her adımda aldığımız sayıyı ekrana yazdıralım. Dördüncü soruda ise kullanıcıdan alacağınız beş sayıyı ekranda sıralı bir şekilde yazdıracağız. Burada dikkat etmeniz gereken, aldığınız her bir sayıyı bir yerde saklamanız gerekiyor ki daha sonradan diğer sayılarla karşılaştırıp bunu azalan şekilde ekranda yazdırabilirsiniz. Onun haricinde tabii ki aldığınız sayıyla hemen bir iş yapıp hemen bir ekrana yazdırmak gibi bir eğilimde bulunursanız daha sonra gelecek sayının ne olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla işlem bitmesi lazım. Sayıyı kullanıcıdan beş tane sayıyı alacağız ve daha sonradan bunları sıralayıp ekranda yazdırmamız gerekiyor. Peki beşinci soruda ise kullanıcıdan alacağınız sınırsız ürün bilgisini. Sınırsız ürün derken ürün sayısını kullanıcıya soracağız. Örneğin kaç tane ürün eklemek istiyorsun şeklinde bir soru soracağız ve kullanıcı örneğin beş diyecek. Ve biz beş kere kullanıcıya ürün bilgilerinin fiyat ve isim bilgilerini soracağız. Ve bu bilgilerle oluşturduğumuz bir dictionary yapısını, objesini liste üzerine ekleyeceğiz. Ve daha sonra işimiz bittikten sonra da ürün ekleme işlemi bittikten sonra da ürünleri ekranda while döngüsüyle yazdıracağız. Şu aşamaya kadar öğrendiğimiz konularla bunları yapabilirsiniz. Dolayısıyla bunlarla ilk başta kendiniz uğraşın, yapmaya çalışın ve yapamadığınızda tabii ki videonun geri kalan kısmında bulabilirsiniz. Peki soruları çözmeye başlayalım. Şimdi sayılar listesini while ile ekranda yazdıralım. Bunu for döngüsüyle çok basit bir şekilde yapabiliyorduk. Örneğin gelip for i in sayılar deyip gelip bunu print ile ekranda kolayca yazdırabiliriz. Buraya kadar gayet basit. While döngüsüyle bunu yazdırmaya kalkarsak eğer, while döngüsünün dönmesi gereken bir true getirecek olan bir kontrol yapısı olması gerekiyor. Ekranı biraz büyüttüm. Şimdi while döngüsü yanında bana true getirecek olan bir koşul lazım. Şimdi buradaki koşulum sayılar listesinin eleman sayısı kadar dönmesi. Dolayısıyla dışarıda bir tane kontrol değişkeni tanımlasam, i'yi sıfıra eşitlesem ve gelsem desem ki i değişkeni eğer ki sayıların eleman sayısından, şöyle len diyelim, eleman sayısından küçük olduğu sürece dönerse, yani i'yi sıfırdan başlattım ve sıfır sayıların eleman sayısından az olduğundan dolayı Bu durumda while döngüsünün yanındaki işaretlediğim kısım bana true değeri döndürecek ve bu durumda ben herhangi bir elemana ulaşabilirim. Bu nasıl ulaşırım? Sayıların örneğin sıfırıncı indeksi ya da birinci indeksi gibi elemanlara tek tek ulaşabilirim. Ancak ben gelip i değişkenini kullanacağım. Örneğin sıfırıncı eleman için gelip i yazacağım buraya. İlk başta birinci elemana ulaşmış olacağım ve ulaştıktan sonra da gelip bunu print ile ekrana yazdıralım. Ve yazdırdıktan sonra da gelip i'yi bir arttırmanız gerekiyor ki i yerinde saymasın. Bunu artı eşittir bir şeklinde yapabiliyoruz. İ'nin içerisinde her seferinde bir arttıracağız ki i sayıların eleman sayısına her turda birer birer yaklaşacak ve ne zaman ki eşitlik söz konusu olacak o durumda ekrana yazma işlemi bitecek. Peki bu işlemi gelip eğer çalıştırırsak bakın sayılar listesinin elemanlarını tek tek ekrana yazdırmış olduk. Peki gelip bunları şöyle yorum satırı yapalım. Bir sonraki soruya bakalım. Peki burada ise bir önceki soruya benzer bir soru. Başlangıç ve bitiş değerlerini kullanıcıdan alacağız ve aradaki tüm tek sayıları ekrana yazdıracağız. Peki şimdi gelelim o zaman biz kullanıcıdan ilk başta başlangıç şeklinde bir değişken, bir bilgi alalım ve bunu başlangıç değişkeni içerisinde int şeklinde saklayalım. Şöyle input diyelim, başlangıç diyelim ve kullanıcı buraya sayıyı girsin. Ve ikinci olarak bitiş diyelim. Ve int ile input burada da bitiş değerini bize versin. Tabii ki burada belli kontroller yapabilirsiniz. Örneğin başlangıç bitişten mutlaka az olmalı ya da eşit olmamalı gibi bu sorgulamaları da yapabilirsiniz burada. Şimdi aralıktaki sayıları yazdırmak için while döngüsünü kullanmamız gerekiyor. While döngüsü için bir koşul gerekiyor. Bu koşulun başlangıç bitişten az olduğu sürece olabilir. Ve bu durumda başlangıcın değerini her seferinde artı eşittir bir şeklinde birer birer artırırız. Ancak başlangıca dokunmayalım. Gelip buradan bir kontrol değişkeni tanımlayalım tekrardan. Bu başlangıçtan başlasın. Ve burada da i değeri olsun ve ben her seferinde başlangıcın değerini arttırmak yerine i'nin değerini arttırayım. İ de sonuçta başlangıçta aynı değeri başta alacak ve içeriğini birer birer arttıracağım ve bitişe kadar gidecek. Ne zaman ki bitişle eşit olacaklar o durumda while döngüsü false değer döndürdüğünden devam etmeyecek. Ve başlangıçta bitiş değerlerini, başlangıcın başlangıçtaki değerini, içerisine attığım değeri çünkü saklamak istiyorum. Peki ekrana yazdırmanız gereken değer nedir? Gelip i değerini yazdırabilirsiniz. Peki gelip bunu şöyle çalıştıralım. Başlangıcı örneğin beşten başlasın ve ona kadar gitsin. Bakın altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde karşımıza gelir. Başlangıç değerini dahil etmedi, bitişi dahil etti. Şimdi aradaki sayıların tek olanlarını ekrana yazdırmamız gerekiyor. Yani gelip print ile hepsini yazdırmak yerine gelip tekleri yazdırmak istediğimiz için yapmamız gereken, eğer i'nin mod ikisi eşit eşit sıfırsa bu durumda çift diyorduk. Eğer bir ise bu durumda bize tek sayıları getirirdi. Dolayısıyla bu durumda elemanları yazdıralım. Ve gelip uygulamayı tekrar çalıştıralım. Başlangıç beş, bitiş on, yirmi diyelim. Ve bakın yedi, dokuz, on bir, on dokuz şeklinde tek sayılar ekrana yazdırılmış olur. Peki gayet basit. Şimdi gelip bunları da yorum satırı yapalım. Ve bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi burada bir ile yüz arasındaki sayıları azalan şekilde ekrana yazdıralım. Şimdi tekrar bir kontrol değişkeni tanımlayayım. Ve while içerisinde i küçük yüz şeklinde bir koşul yazalım. Bu koşul gerçekleştiği sürece ekrana print ile i yazdırabilirim. Ancak bu durumda i sıfırdan başlar yüze kadar gider. Ben buradan tersten istiyorum. Dolayısıyla girip bunu sıfır demek yerine yüz derim. Başlangıç değerim yüz olur. Ve burada i büyük sıfırdan, yani sıfıra bire kadar gelene kadar gerçekleşecek bu koşul. Ne zaman ki i sıfır olur bu durumda gerçekleşmez. Ancak tabii ki her adımda ne yapmamız gerekiyor? İ'nin değerini eksi eşittir bir dememiz lazım. Yani içerisinden bir değerini çıkartmamız gerekiyor. Ve gelip bunun öncesinde de print ile i yazdıralım. Peki bunu eğer gelip çalıştırırsak bakın yukarıya baktığımızda bakın yüzden başlar ve aşağıya doğru birer birer inmiş olur. Peki burada önemli olan başlangıç ne? Ve başlangıçtan sonra koşulumuz ne? Ve koşuldan sonra kontrol değişkeni nasıl bir yol izliyor? Her seferinde bir mi azalıyor ya da bir mi artıyor şeklinde. Burada tam tersi bir işlem yapmış olduk. Peki. Şimdi kullanıcıdan beş tane sayı alacağız. Gelin beş tane sayı alalım ve aldığımız her bir sayıyı bir yerde saklamamız gerekiyor ki bu sayıları daha sonra sıralayıp o şekilde ekrana yazdıralım. Dolayısıyla bir tane liste tanımlayıp listeye numbers diyeceğim. Örneğin çoğul olsun ve numbers'ın içerisinde aldığımız sayılar saklanacak. Şimdi bir tane kontrol değişkeni tanımlayıp bunu sıfırdan başlatalım ve while döngüsü ile i beşten küçük olduğu sürece bir döngümüz olsun. Ve döngüde de gelip her seferinde kullanıcıdan sayı diye bir bilgi alalım. Ve kullanıcı gelsin bu sayı değişkenini bize versin ve verdiği sayı değişkenini ise numbers'ın üzerine append ile her seferinde ekleyelim. Ancak bu aldığımız bilgiyi atmadan önce de int'e çevirelim. Çünkü bunu sıraladığımız zaman string olarak değil number türünde, yani sayısal olarak bir sıralama işlemi yapacağım. Dolayısıyla biz liste içerisinde sayı tipinde bir değerleri saklayalım. Ve burada her aldığımız i değerini gelip artı eşittir bir şeklinde diyelim. Ve en sonda da gelip numbers'ı yazdıralım.
Peki gelip uygulamayı çalıştıralım. Sayı diyor. Bakalım on diyelim. Örneğin yirmi diyelim. otuz, on iki ve yirmi beş dedik. Bakın verdiğimiz bütün sayıları liste içerisinde saklayabildik. Şimdi artık bu listeyi biz sıralayabiliriz. Nasıl sıralarız? İşler bittikten sonra şuradan işimiz bittikten sonra numbers nokta sort diyerek bunu şöyle sıralayalım ve gelip çalıştıralım. Sayılar alalım. Rastgele sayılar girelim buradan. Ve işimiz bittiği zaman bakın buradan aldığımız sayıları sort metoduyla sıraladık ve o şekilde ekrana yazdırdık. Peki gayet güzel. Burada önemli olan bir liste içerisinde aldığımız değerleri saklıyor olmamız ki bir sonraki soruda da bununla alakalı bir soru sorduk. Buradan kullanıcıdan alacağınız sınırsız sayıda ürün bilgisini ürünler listesi içerisinde saklayacağız. Ürün sayısını kullanıcı belirtecek. Bir liste, bir sözlük listesi oluşturacağız ve name, fiyat bilgileri olacak ve ekleme işlemi bittikten sonra da ürünleri ekranda sıralayacağız. Şimdi ilk, baş, ilk başta gelip ürünler isminde bir tane dizi tanımlaması yapalım. Aynen biraz evvelki numbers gibi. Ve ürünlerin içerisine dictionary yani sözlük veri tipinde bir bilgi gidecek her seferinde ve her bir ürün bir sözlük objesini tanımlayacak. Şimdi ilk başta kullanıcıya adet bilgisini sormamız gerekiyor. Gelip input ile adet bilgisini kaç ürün eklemek istiyorsunuz? Ürün eklemek istiyorsunuz diyelim. Bu şekilde bir bilgi soralım ve aldığımız bilgi int türünde olacak. Bunu int'e çevirelim. Ve bir kontrol değişkenimiz olacak. Bunu sıfırdan başlatacağız. Ve bir while döngüsüne ihtiyacımız var. While döngüsü içinde i küçüktür adet kadar. Adet kadar dönecek. Ve her seferinde kullanıcıya ürün bilgilerini soracağız. Gelip input ile gelip ürün ismi şeklinde sorunu soralım ve name içerisine atalım bunu. Ve aynı şekilde fiyat bilgisini soralım kullanıcıya. Input ile alıp buradan ürün fiyatı diyelim. Ve daha sonra ürünler üzerine append edelim bu aldığımız bilgiyi. Append ettiğimiz bilgi ise süslü parantezler içerisinde hatırlarsınız. Örneğin bir ne alanı olsun? Şurada belirttiğimiz alanlar name ve fiyat alanı olacak. Gelip o zaman buraya name diyelim ve name alanına karşılık gelecek olan input'tan aldığımız name ve virgül fiyat alanına karşılık gelecek olan ise aldığımız fiyat bilgisi. Peki ekleme işlemi bittikten sonra i'yi bir arttırmamız lazım. Çünkü adet kadar bir ürün ekleyeceğiz. Dolayısıyla burada i artı eşittir bir dememiz gerekiyor. Peki işlerimiz bittikten sonra da ürünleri listeleyelim. Ürünleri nasıl listeleriz? Geliriz hemen bir for döngüsüyle for ürün in ürünler. Ve burada print ile bir f-string oluştururuz. Ve ürün adı geliriz buradan ürünün name'ini yazdırırız ve devam ederiz. Ürün fiyatı deriz ve burada ise ürünün fiyat bilgisi olur. Bu şekilde bütün ürün bilgilerini for döngüsüyle kolaylıkla yazdırabiliriz. Peki gelip şimdi ürün bilgilerini alalım. Şimdi buradan bir hatamız var. Bakalım. Buradaki hatamız şurada, dışarıda tek tırnak kullandık. İçeride de çift tırnak kullanıyor olmamız lazım. Burası önemli. Peki gelip bunu kaydedip tekrar çalıştıralım. Kaç adet ürün eklemek istiyorsunuz? üç tane. Birinci ürünün adı Samsung S beş diyelim. iki binden başlayalım. İkinci ürün bakın hemen soruyor. Samsung S altı diyelim. Fiyatı üç bin olsun. Ürün ismi Samsung S yedi diyelim ve dört bin lira fiyat diyelim. Ve OK dediğimiz zaman bakın eklediğimiz bütün ürünler liste içerisinden sorgulanır ve ekrana for döngüsü kolay bir şekilde yazdırılır.